Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında çok sayıda kritere göre arama işleminin yapıldığı gelişmiş bir uygulama yapmak istiyorum. Burada başrolde indis fonksiyonu var. Ona yardımcı olan kaçıncı, İngilizce kullanıyorsak match fonksiyonumuz var. İndis index. Bu şekilde yapıyor olacağız. Özel kullanımıyla kullanıyor olacağız. Alternatif olarak da filtre ile de bu işlemlerin yapılacağını belirtmek istiyorum. Şöyle bir senaryo, işte verilerimiz var, çeşitli veriler. İstediğimiz fatura numarasını seçeceğiz. İstediğimiz ürünü seçeceğiz. İstediğimiz markayı seçeceğiz ve onun karşılığı bu marka, bu ürün hangisi eşleşiyorsa o markadan, o üründen istediğimizin fiyatını buluyor olacağız. Yani çok sayıda kritere göre bir arama bulma işlemi yapılacak. Tabii bu yapılan işlem indis fonksiyonuyla, şöyle daha da büyüteyim, daha iyi görün. İndis fonksiyonuyla yapılacak. Şimdi temel olarak işleyişini ve bunun yazılımını beraber yapacağız. İçerisinde kaçıncının özel bir kullanımını göreceğiz. Kaçıncının indisli ve bir yazarak, yani bunun true false 1 0 mekanizmasıya dönüştürülmüş şeklini kullanıyor olacağız. Tabi alternatif olarak da 365 kullanıyorsanız böyle çok sayıda kritere uyan bir veriyi getirmek için de filtre yapıyor. Ayrıca size liste kutularında yapıyor olacağım. Bunları da dinamik olarak benzersiz unique fonksiyonlarıyla kullanıyor olacağız. Onu da not edeyim. Ondan sonra bu şekilde bir çalışma yapıyor olacağız. Bu da tabii yine yeni fonksiyonlar olduğunu belirtelim. Yani bu da yeni fonksiyon 365 ile ilgili. Evet, şimdi önce bir indisi öğrenelim. Nedir indis? Çünkü biliyorsunuz düşey ara ile çok sayıda arama bulma işlemi yapıyoruz ama yine alternatif olarak da indisinde kullanıldığını söyleyebiliriz. Bir dizi veya çoklu dizide de kullanılabiliyor. Bir dizi bir sütun olabilir. Bu burada genelde sütun olarak kullanılmış ama daha fazla bir alanda olabilir. Bir alanda istediğiniz satırdan, atıyorum işte orada işte ne bileyim 5. satırdan olsun. İstediğiniz sütundan 0, 1 de olabilir. Ondan sonra tek bir sütunsa veya işte ikinci sütunsa, üçüncü sütunsa tutar sütun demektir. Bu alanda 5. satırda 3. sütunda olanı getir. Şu sanıyorum 142. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir kullanım var. Burada işte 5'in 3'ün yerini kaçıncıyla gelen veriler. Biliyorsunuz kaçıncı match'in kullanımı da şu şekilde. Kaçıncı match. Genelde işte bir alanda belirtilen bir şey, özür dilerim. Şunu verelim. Şu bu alanda kaçıncıya denk geliyor? Bunun da bir tam eşleşme meselesi var yine sıfırla.
1. Yani indise aratıp bulup getireceğiz ya. Burada bulup getiren indis. Bulup getiren hep düşey ara. Sadece kaçıncı satır, kaçıncı sütun düşün. Şu arada da yine kaçıncı sütuna gideceğimi söyleyecek şey olan kaçıncı match fonksiyonu. Diğerleri de bize hep yardımcı fonksiyonlar. Peki görmüş olduğunuz gibi neyin nerede olduğunu buluyoruz, kaçıncı olduğunu, bunu indise vererek bu işlemi yapıyoruz. Peki şimdi birlikte bu senaryoyu baştan çözüyor olalım. Hatta bu dursun burada, ben onun yanına çözüyor olayım. İsterseniz tabii ki fonksiyonu yazmadan önce liste kutularında bir tanesini en azından yapayım. Bakın istediğimiz fatura numaralarını buraya nasıl getiririz? Sanıyorum şunları iyice daraltalım. Daha iyi görünmesi bakımından. İstediğimiz fatura numaralarını buraya nasıl getiririz? Bir yere fatura numaralarını benzersiz unique fonksiyonuyla alıyorum. En kolayı bu. Yazdım benzersiz. Evet, görünmüyor. Problem yok. Sınırı taşmayalım. Benzersiz. Öbürlerinin bir tanesini yapacağım. Bak, bunu vermem yeterli. Ya da isterseniz A2'den A100'e kadar diyebilirsiniz. Bu kadar. Bakın size üretiyor. Altını eklerseniz 100'e kadar, 1000'e kadar buraya dinamik olarak gelecek. Peki bunu nasıl liste kutusuna bağlıyoruz? Şöyle bağlıyoruz bakın. Veri datada, veri doğrulama data validation'da sileyim önce. Gelip listeyi seçiyoruz. Kaynak olarak bunu veriyoruz. Yalnız bu bir dinamik alan. Bir de number işareti alt GR ile koydum. Solda 3'e basarak. Bakın bu şekilde oradaki listeyi yapıyor. Eğer yeni bir tane yaparsak ondan sonra biliyoruz ki o da gelecek, o da gelecek gördüğünüz gibi. Demek ki liste kutuları bu şekilde yapılıyor. Çok pratik bir şey. Öbür türlü al kenara yapıştır, veriden çiftleri kaldır vesaire gibi yapılabilir. Ama en pratiği benzersiz. Hatta isterseniz başlarına da bir sırala vesaire getirebilirsiniz. İstediğiniz gibi sıralar bunları kullanabilirsiniz. Evet. Gelelim bulma işleminin yapılmasına. Bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum bu listeden. Yani bunu filtreledim, bunu filtreledim, bunu filtreledim ve sonuçta 95 lira tutar olduğunu bulmak istiyorum. Şimdi fonksiyonumuzu birlikte yazalım. Burada indise tüm alanı, bakın getireceğimiz alanı veriyoruz. D2'den D22'ye kadar, 100'e kadar, 1000'e kadar. D sütununu vermek sıkıntılı olabilir. O zaman adlandırılmış alan ya da bunu tablo yaparsanız Dinamik olarak da bunu biliyorsunuz. Ekle tablo yaparak alta eklenenleri de buna eklemiş oluruz. Peki alanımızı verdik. Toleranslı davranabiliriz, tam davranabiliriz. Kaçıncı bu indis indeks, kaçıncı matchle işte diyorduk ki bu alanda bu kaçıncı bu alanda, ama burada böyle bir durum yok. O daha çok düşyaradaki kaçıncı veya sadece iki boyutlu olsaydı, yani bunu istiyorum, bunu istiyorum, ondan sonra ve fatura tutarını istiyorum gibi rahatlıkla bulunabilirdi kaçıncıyı vererek, yani bir basit şekliyle diyelim. Ama buradaki kullanımımız biraz daha karmaşık. Burada kaçıncının 1 ile başlayıp buradaki 1, 1, 0'ın biri, yani şöyle bakın. Bunu çok öneriyorum. Böyle karmaşık formülleri formül değer sekmesindeki formül değerlendir. Formulas audit formuladan. Bakın buradan bunu değerlendirerek gittiğinizde doğru yanlış olduğunu, true false, onun da daha sonra bir sıfıra döndüğünü, işte birlerin bulunmasının, bakın birin bulunmasıyla ilgili ve orada o şekilde karşılığı olanın bulunup getirilmesi, gördüğünüz gibi birinci olduğunu, ama buradaki beşinci olsaydı beşinciyi getirirdi. Bakın geldim, geldim, geldim. İndisin değerlendirdiğine bakınız. Ondan sonra ve dördüncü olduğunu bu şekilde türetmiş olduk. Demek ki buradaki özel bir kullanım, yani bunu da işte o atraksiyonlu formül arasına koyabilirsiniz. İndis içerisinde kaçıncının birli ve doğru. Yani bunun olduğu, bunun olduğu, bunun olduğu durumda kini bul, kaçıncı olduğunu bir anlamda bulmuş oluyor. Bunlar da işte indisin 0 ve 1 kaçıncının parametresi, kaçıncı burada. Bunlar indisler kendi içerisinde. Şu mavi indis burada bitiyor. Gördüğünüz gibi şurası indisin bitmesi. Diğeri kaçıncının sıfırı oluyor. Şimdi beraber yapmaya çalışalım. N'den sonra kolayı da bunun eğer 365 kullanıyorsanız çok kolay da filtreyle yapılacak. Şimdi isterseniz şöyle bir bilgi olarak yanıma alayım. Ondan sonra dursun. Oradan şey yapalım. Hata yapmadan yapmaya çalışalım. Geldim, indisi belirtiyorum.
Nereyi belirteceğim? D2'den D şeye kadar, daha fazla istiyorsam 100'e kadar vesaire belirtebilirim veya tablo halinde tanımlayarak daha dinamik bir alan tanımlayabilirim. Tamam. Burada diyebilirim ki işte neyi arıyordu? Fatura numarası şu olan, şu olan, şu olan. Yani diyebilirim ki direkt bana birinciyi getir. 95 lira getir. Ama ben bunun şöyle yapayım karışmasın. Şunları da sileyim isterseniz. Ben 95'i bilmiyorum ki birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? İşte buraya ne yazacağımızı bize kaçıncının özel kullanım verecek. Kaçıncıya başlıyorum. Match. Şöyle daha da büyüteyim. Formülümüzü de tam görün. Ondan sonra tam görmüş olun. Ve formülümü de daha geniş büyüteyim. Zaten videonun içerisinde de açıklamalarda formülü koyarım. Evet, geldik kaçıncımızı, match'imizi yazmaya. Şimdi burada kaçıncı biliyorsunuz, şu kaçıncı, bu kaçıncı diyorduk genelde kullanımında. Düşey ara VLOOKUP içerisinde kullanımları bu şekilde. Ama burada özel bir kullanım 1 ile başlıyoruz. Yani doğru bulduğu, 1 bulduğu, 1, 1, 1, 0 bulduğu yer ve indisle o istediğimiz koşullara uyanı buluyoruz. Neydi aradığımız? İşte şuradan ki sanıyorum parantezi kapatmadan A22 eşittir bu olan. Doğru mudur? Fatura numarası bu olanı belirtiyoruz. İndisin içinde bir parantez olduğunu unutmayalım. Bu birinci koşulumuz. Burada özel bir durum. Bunu filtrede de kullanabilirsiniz. Çarpı ve artı. Çarpı and ve anlamında, artı ya da anlamında. Evet, gelişmiş kullanımlar işte bu şekilde. B2'den B22'ye kadar gittim. O da eşittir. Yani B'de ne var? Ürün adı var. Ona eşit olmasına çarpı bir tane daha açıyorum. Marka bulacağız. Marka alanı budur. Eşittir. O istediğimiz marka bitti indisin içi. İsterseniz buna devam edebilirsiniz istediğiniz kadar. Evet, devam ediyorum. İndiste koşullarımızı bulduk. Kaçıncıya yerleştirdik? 0 ve 1 elemanları da ekleniyor. Kaçıncı? Ya, indis kapandı sanıyorum. Kaçıncının biliyorsunuz tam eşleşmesi muhabbeti vardı zaten, geldi. Onu da koydum. Hemen genişleteceğim şimdi ekranımı, merak etmeyin. Ve en son indisi de kapatıyorum. Şöyle yapayım.
En son burada şeyi koyuyordum. Şöyle yapmak istiyorum. Daha geniş şekliyle sizlere göstermek istiyorum formülümü. Evet. Sanıyorum en geniş şekilde yakaladık. Evet, bir alandan veri getireceğiz. Ancak eşleşmeyi çok sayıda indisle ve onu da kaçıncının birli kullanımıyla yapıyoruz. Yani numara bu. Buradaki kaçıncının birli kullanımı. Evet, buna uyan, buna uyan, buna uyanın getirilmesi bir sıfır olarak ve üretilmesi. İşte bastığınızda da aşama aşama onları bulduğu yerlerden bir sıfır üretecek ve onun karşılığını bulacak. Buradan şimdi istediğiniz markayı seçebilir. İstediğiniz ürünü seçebilir. Ondan sonra istediğiniz markayı seçebilir. Yokmuş. Problem değil. Başka bir ürün seçelim. Başka bir ürün seçelim. Başka bir şey seçelim. Var olana kadar. Tamam. 110 dedim. Ondan sonra tabii problem değil. Yani hiç mi denk düşürmedim. Tamam. Daha çok galiba bu markadan var. 33 diyelim. Ürünlere de 111 diyelim. Evet, bulduk. 111 Tatlısan markası. 111, 111 herhalde aşağılarda, pardon 444. Şunu bulmuş olduk. Tatlısan markası 33 fatura numaralı gibi gördüğünüz gibi. Tabii olmayana yok getirmek için buraya ne yazıyoruz? Bildiğiniz gibi bir eğer hata çekip ondan sonra öyle bir durumlarda işte yok gibi bir şey tabii ki yazılabilir, bir problem değil. Başka bir marka getirilirse de yok diyecektir. Evet, peki bu tabii 4 olur, 5 olur, başka dosya olur, farklı farklı, bunu bilmekte yarar var madem, ama zaten 365 sürümü kullanmıyorsak da bu olabilir bu durumda. Diğer alternatifimiz de çok daha kolay olanı, onu da şurada yapmaya çalışayım. Filtre. Biliyorsunuz yine filtre nere filtrelenecek, getirilecek gibi. Sütunlu çalışabiliriz diye düşünüyorum burada. Ondan sonra gerçi bir elemanı getireceğiz. Hani dizi fonksiyonu aşağı kadar gider. Ondan sonra burada da işte filtreyle bunu yaptıktan sonra nelerin istendiğini, yani gelelim A2'den şeye kadar, A23'e kadar eşittir. Bu olan yine çarpıyı koyuyoruz. Dediğiniz gibi burada artı kullanırsanız ya da anlamına gelir. Farklı bir kullanım olabilir. Yine ürünü eşittir bu olan.
Evet, devam ediyorum. Yine bir çarpı, yine açıyorum ve şeyi de bu olan şeklinde yapıyorum. Bulamadığında yok desin diyorum. Genelde şeyin kullanımı da, filtrenin kullanımı da bu şekilde. Tamam, hiç problem değil. Bir bakayım. Birer tane filtreli ve D2, D24 aynısını yaptım düşünüyorum. Fil 0 ver demiş. O çok önemli değil. İstediğimizi verebiliriz. Bir yerde bir şeyi kaydırmış olabilir miyiz diye bakıyorum. Filtre dedik. D22'lerden sonra başladı. Onu olan, onu olan, onu olan. Bir yerde 23 gelmişiz. Bakın şeyi bozmuşuz. Simetriyi. Evet. Yani onu bozmamak lazım. Birbiriyle ilgili tablo yapısı. Veya bunlarda dediğim gibi sırf D sütunu da diyebiliriz. Ondan sonra seçebiliriz. Yani hepsini sütundan gitmek lazım. Merak etmeyin, zaten filtre kullanımı var çok sayıda, bakarsınız. Bu şekilde çok da zaman almayayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi sizlere burada çok sayıda kriteri kullanabileceğiniz, V'li ya dalı kullanabileceğiniz, yani bu da olabilir, bu da olabilir ama o biraz daha farklı bir şey galiba. Burada istenen daha çok bu olan, bu olan, bu olan, çünkü çok sayıda var. Bunun geldi, bulamazsa bulamayacak. Yani bu üçünü uyanın ilk buldukları, tabii öyle bir şey var biliyorsunuz, düşerek bu. Yani bir şeyin çok eşleşeni bulmak için o zaman çok eşleşeni bulmak üzere düşey ara ve indis kullanımlarımız var. Onlara bakmanızı öneririm. Çok eşleşenin bulunması gibi videolarım var. Onu orada bir diziye üretmek, yani bir küçükle bulunması, yani small'la bulunması, sıraya dizilmesi. İşte bundan o önden burada, burada, burada var 5 tane. Onların sıra numaralarının bulunması, satır numaralarının ve onların getirilmesi gibi aşağı doğru çekerek böyle bir kullanım var. Evet, bu şekilde bir çalışma yaptık. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.